Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 2012 ila 2018 BMW F30 3 serisi araçlarda sık görülen 10 sorundan bahsedeceğim. Numara 1. Benzinli motorlarla donatılmış bazı 2011 ila 2015 modellerinde bulunan plastik zamanlama zinciri kılavuzları erken aşınmaya eğilimlidir. Aşınmış plastik zamanlama zinciri kılavuzlarını değiştirirken tüm zamanlama setinin değiştirilmesi önerilir. Numara 2. Bu araçlardan bazıları, soğutma sıvısı sızıntıları nedeniyle aşırı ısınmaya eğilimlidir. Numara 3. Direksiyon dişli kutusundaki itme parçası zamanla aşınma eğilimi gösterir ve direksiyon simidi yan yana çevrildiğinde tıkırtı seslerine neden olur. Bu parça değiştirilebilir ve ekranda görüldüğü gibi kit olarak satın alınabilir. Numara 4. Dizel motorla donatılmış bu araçların bazılarındaki EGR soğutucusu, dahili soğutma sıvısı sızıntılarına eğilimlidir ve değiştirilmesi gerekir. Numara 5. Bu araçların bazılarındaki dış cephe boyası, yol döküntüsü araca çarptığında kolayca ufalanma eğilimindedir. Numara 6. Benzinli motorla donatılmış bu araçların bazılarındaki su pompası erken arızalanmaya eğilimlidir ve değiştirilmesi gerekir. Numara 7. Valf kapağı kontası zamanla sertleşerek yağ sızıntılarına neden olur ve değiştirilmesi gerekir. Numara 8. Rüzgar gürültüsü, bu araçların bazılarının iç kısmında, saatte 100 kilometrenin üzerindeki hızlarda seyahat ederken ön kapı kontalarının etrafında toplanma eğilimindedir. Kapıları ayarlamak genellikle sorunu çözer. Numara 9. Karlı iklimlerde kullanılan araçların alüminyum jantları ekranda gösterilen bölgede paslanma eğilimi gösterir. Numara 10. Bu araçların bazılarındaki katalitik konvertörler, 150 bin ila 200 bin kilometre arasında arıza yapma eğilimindedir. Bu sorun, düşük yakıt ekonomisine ve gösterge tablosunda kontrol motoru ışığının sürekli yanmasına neden olur. Bu sorunu çözmek için hasarlı katalitik konvertörlerin yeni parçalarla değiştirilmesi gerekmektedir. Bunlar, 2012'den 2018'e kadar BMW F30 3 serisi araçların yaşamaya eğilimli olduğu 10 yaygın sorundur. İyi günler.